Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere ANKİ'de yeni bir add-on göstereceğim. Bu da Leaderboard isimli add-on. Öncelikle add-ons kısmına gelelim arkadaşlar. Add-on'umuz şu. Sayfasına gidersek arkadaşlar, böyle bir sayfası var. Add-on'u yüklememiz için yapmamız gereken şurayı kopyalayıp arkadaşlar, Add-ons, Get Add-ons kısmına basıp yapıştırıp OK'ye basmak ve Anki'yi kapatıp tekrardan açmak. Daha sonra arkadaşlar şuraya Leaderboard kısmı gelecek. Buradan config kısmına gelmeniz gerekiyor. Add-on bende biraz pek stabil çalışmıyor. Nedenini bilmiyorum ama elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar, eğer hesabınız yoksa burada oluşturacaksanız, eğer bir hesabınız varsa direkt kullanıcı adınızı gireceksiniz. Mesela bana diyor logged in as user 1. Yani kullanıcı adımı yazdım ve login'e bastım. Daha sonra girdim. Kullanıcı adınızı ise arkadaşlar şurada file kısmından eğer switch profile kısmına çıkarsanız genel kısmına gelir Anki'nin. Orada zaten giriş yaparsanız tekrar orada kullanıcı adınız yazıyor. Daha sonra arkadaşlar settings kısmına geçelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar öncelikle ülkenizi seçiyorsunuz. Yani nasıl diyeyim? Şöyle şuradan tekrar gelelim. Ülkenizi buradan seçiyorsunuz ve eğer yani kendi ülkenizdeki sıralamalara bakabilirseniz ya bakarsanız eğer orada yani sizin burada seçtiğiniz ülke gözükecektir. O yüzden ya veya siz nerelisiniz? Bu yüzden yani ülkenizi seçmeniz gerekli. Burada işte bir sonraki gün işte kaçta başlasın diyor. Ben gece yarısını yani 3 gece 3'ten sonra bir sonraki gün yeni gün başlasın dedim. Burada sort by diyor. Yani burada öncelikle aslında bizim bir leaderboard'u görmemiz gerekir. Ama şu ayarları göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra bu leaderboard'u görelim. Burada sort by, burada arkadaşlar yani sıralama yapacak. Zaten burada da üstünde de yazıyor arkadaşlar. Yani burada neye göre sıralama yapacaksın? Yani leaderboard evet bir sıralama olacak. Ama burada arkadaşlar yani yaptığı yeniden bakış review sayısına mı yoksa harcadığı zaman sayısına mı yoksa son 31 günde yaptığı review sayısına mı yoksa doğruluk oranına mı yani retention'ına mı buna bakacak. Burada arkadaşlar ben bunu time dedim ama review de tabii ki de çok mantıklı. Bu da default leaderboard diyor. Yani siz ilk girdiğinizde hangi tablo gösterilsin istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Burada işte isterseniz ülkenizi seçebilirsiniz. Eğer grubunuz varsa grubunuzu seçebilirsiniz. Biz de bir grup oluşturacağız arkadaşlar. O gruba da sizleri beklerim. Burada veya global olarak da bakabilirsiniz arkadaşlar.
Burada yine bazı ayarlar var arkadaşlar. Şunlara yani çok da dokunmanıza gerek yok. İşte diyor işte senin desten bittiğinde bunu senkronize et veya 2 dakikada bir yenile falan. Bunlarla pek uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Şurada yine show league medals next to username diyor. Yani bu Anki'nin ligleri var arkadaşlar. Burada da zaten ligi bahsetti. Yani nasıl diyeyim? Nasılsa futbolda bir lig varsa aynı şekilde burada da ligi düşünmüşler. Çok güzel olmuş. Eğer burada yani sizin gördüğünüz başka bir kullanıcının madalyası varsa, yani orada derece almışsa onu göster veya gösterme gibi bir seçenek var. Böyle kalabilir arkadaşlar. Burada da home screen kısmı var. Eğer şuna basarsanız arkadaşlar bu tablo sizin ekranınızda gözükecektir. Burada da focus on user diyor zaten, yani kullanıcıya odaklan. Burada da arkadaşlar işte maksimum kaç kişi gösterilsin diyor. Ben mesela bunu diyeyim ki maksimum 10 kişi gösterilsin diyeyim ve ana ekranımda görmek istiyorum diyelim arkadaşlar. Şöyle bakarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi ana ekranımda gözüküyor. Tabii şöyle aşağı doğru giderek 10 kişi olduğuna da bakabilirim. Daha sonra arkadaşlar tabii yani buna globalde bakmak ne kadar mantıklı. Çünkü globalde yani çok çok farklı insanlar var. Ama eğer biz grup kurarsak inşallah gruba katılım da olur. Orada mesela onu ana ekrana koyabiliriz ve buraya arkadaşlar isterseniz grup seçebilirsiniz. Mesela country seçelim, yani Türkiye'yi seçelim. Türkiye'den aslında arkadaşlar çok az insan gözüküyor. Şöyle yapıyorum. Yani 10 kişi bile yok gördüğünüz gibi. Hatta 5 kişi bile yok. Yani 4 kişi. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Groups kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada bir gruba katılabiliyorsunuz veya yeni bir grup oluşturabiliyorsunuz veya eğer grubun yöneticisiyseniz arkadaşlar burada işte grubun şifresini değiştirebiliyorsunuz veya admin ekleyebiliyorsunuz veya gruptan ayrılabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar ben bir grup kurayım arkadaşlar. Anki Türkiye yazalım. Şöyle Anki Türkiye yapalım. Türkiye büyük olsun. Şifre arkadaşlar A büyük N K I T R olsun. Bunu zaten aşağıya yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. A büyük ya da aslında şu an düşündüm, yani şifre de koymamıza gerek yok aslında. Anki Türkiye'yi gelen hoş gelsin. Request group diyelim arkadaşlar. Evet. Yani 24 saatte doğrulanacak diyor arkadaşlar. Doğrulandığında arkadaşlar şurada join a group da arkadaşlar burada Anki Türkiye'yi aşağılarda arkadaşlar. Yani burada bulabilirsiniz. Burada neredeyse birçok grup var arkadaşlar. Burada Anki Türkiye'yi bulabileceğinizi ümit ediyorum. Daha sonra arkadaşlar config kısmına bakalım yine. Orada kalmıştık.
Groups. Burada Friends, yani arkadaşlarınızla da yapabiliyorsunuz. Arkadaş da ekleyebiliyorsunuz. Bu da Hidden Users ve About. Daha sonra arkadaşlar, yani asıl olaya gelelim. Burada senkronize et diyor arkadaşlar ve Leaderboard kısmına gelelim artık. Şuraya basalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bende stabil çalışmadığını söylemiştim. OK'ye basıyorum. Ama az sonra yani aşağıda benim gözükeceğini umuyorum. Çünkü denemelerimde böyle oldu. Gördüğünüz gibi yine Anki yanıt vermiyor dedi ve daha sonra bana gördüğünüz gibi gösterdi. Neden böyle oldu? Bilmiyorum. Yani muhtemelen kullandığım sürümden kaynaklanıyor olabilir. Ama yani gördüğünüz gibi çok da önemli değil. Çalışıyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yani global bakabilirsiniz veya arkadaş eklediyseniz arkadaşlarınızla da bakabilirsiniz. Veya arkadaşlar eğer bizim gruba da güzel katılım olursa ki olacağını düşünüyorum ki birçok gruba da katılabilirsiniz isterseniz. Burada gruptaki sıralamanıza bakabilirsiniz. Burada liglere bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Delta Season 21 diyor. İşte 6 gün 11 saat kaldığından bahsediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani bu şekilde hoş bir add-on olduğunu söyleyebilirim. Yani nasıl diyeyim, eğer çalışıyorsanız çalışmaya teşvik edici bir add-on olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.